Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda seriye devam ediyoruz. Ben ve meleklerim. Bu sefer Alpha kahramanını aldım ve yanımda 4 meleğim var. Ahmet, Eylül, Kerim ve Emirhan. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Hoş bulduk.
Abi.
bulduk.
Bakalım bu maç neler olacak. İlk maçı hatırlayanlar vardır. Bayağı güzel, eğlenceli geçmişti. Bayağı da bir talep gelmişti gelsin diye. Seriye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer Alpha'yla. Hadi bakalım. Meleklerin base base yapmamız yok mu? <laughs> Harikasınız siz ya. Gelin bakalım. Oo. Hadi hadi. Oğlum. Çarpımı hemen attım erkenden. Hızlı hızlı. Küçüğü alsınlar. Küçükle uğraşmayalım bence bak. Gidip mavimi alalım falan. Bunun kasması lazım Alpha'nın. Brod da öyleydi ama.
Hmm,
Doğru maviye.
Ciddiyim.
Bu ne la?
Bizde hazırlamışlar abi, sıkıntı yok.
Geldim ben o tarafa.
Hadi hadi daire öldü öldü.
Verdim canaz, devam et devam et. Devam et. Önde tanklıyorum bunları. Uuu, çok iyi. Verdim slow'u.
Durdurdum lan birini. Çok güzel.
Süper.
Harika. Mavilerine gidelim lan, mavilerine.
Aga be.
Sizi şerefsizler.
Tamam.
Bizim maviyi almaya kalkarsınız he. Eylül alsın bunu, Eylül. Al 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 Eylül. Aldı güzel. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, hiç atak yapma. Kedi var burada.
Hiç atak yapma diyene bak.
Aynen aynen.
Hiç atak yapma, geriyi kes.
<laughs>
Gel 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 gel. Ben nereye, siz oraya abi gel. Şu küçüğü alalım. Ben yönlendireceğim.
Oradan kaplumbağa
Herkes beni dinleyecek. Gelin şunu alalım.
Turtle geliyor abi.
Şu midi temizleyelim. Bir daha uğraşmayalım.
ultim var.
Harikasınız.
Buraya geleceğim ultiyle.
Gel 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 gel. Yukarıda Faramis harikasın. Çarpımı 11 saniye var yalnız arkadaşlar. Dairet öldü. Tamam.
Sıkıntı yok abi. Rakip ormancı öldü zaten.
Gelin mavime. Mavi red hızlı bir şekilde.
Geliyor.
Bizden biri alta gidebilir.
Yok hiç dağılmayak ya. Açamaz kuleyi.
Oğlum Alpa'nın skill'leri öyle bir dönüyor ki.
Sizi izlerken öldüm.
Ahmet niye öyle şeyler yapıyorsun kankam ya?
Daha izlemiyorum.
Karşına
Abi red var.
yaklaşır yaklaşır.
Yaklaştırayım.
Çarp atayım.
Üste mi gidelim abi, alta mı?
Üste üste üste. Onu şey tutsun. Faramis'e girdi Gus.
Ben de
Oy. Önden gitme.
Gireriz abi.
Girin.
Beni çekti.
Devam devam devam. Can aç.
Abi çık çık, fazla can almazsın. Ben öldüm ya.
tam verdim.
Gel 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 gel.
Abi o kadar değil. Aa ulti mi döndü?
Aldı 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 aldı. Çok güzel.
Harika. Gel oğlum gel. Burada Orta Doğu ve Baltanların. <laughs>
Bas.
<laughs>
Eylül can.
Baltanları.
Abi gel basamayacağım.
Aa Dairet orman alıyor. Oğlum kimden izin aldın lan sen orman almak için? Gus burada. Ayrılmayın.
Sıkıntı yok abi, ben geldim. Abi ultisini bastı bastı.
Tuttum.
Güzel. Kanka zorlamayalım. Tamam geri geri. Şşt, o kadar art değil.
Bana. Kaplumbağa.
O kadar art değil. Oyun daha başı. Kaplumbağa alacağız. Kaplumbağa çıkıyor.
Abi bunlar daldı, gel gel.
Eylül'üme giriyorlar lan. Lan şerefsizler.
Siz kime?
Verdim solu.
Lan gel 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 gel.
Can gitmedi.
Gel lan buna. Tamam o kadar.
Gir abi gir, ben Aha öldüm.
Gel oğlum gel tamam gel. Lan. Geri geri gel tamam.
İyi güzel güzel.
Kaplumbağa alacağız ha bak. Ormanlarımı döneyim arkadaşlar.
Tamam.
Tamam abi.
<laughs> Çok iyi çok iyi. Şunu alalım. Şu lazım oluyor. Hızlanmam önemli benim için.
Başlıyorum.
Kanka tamam.
Ufaktan al.
Kerim baba üstü ittir sen.
Altı it bence. Red'i alacağız ya. Ben middeyim. Ha.
Buradalar.
Abi alta gitmemiz lazım. Şu ne diyor ya?
Beni tutu SS.
Ben sendeyim.
Ultim yok abi.
Sendeyim. Devam et. Verdim slow'u.
Tuttum bunu. Tuttum bunu.
Öldürdü beni.
Gir gir gir.
Oo.
Kule bende. Öldüm ben. Siz devam edin.
Harika harika harika.
Neyse tortu gireriz abi.
Oo,
Maviyi alır mıyız Eylül? Gel gel. Sana alıyoruz yine, tamam mı? Al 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 al. Ah, pasifimde kaldı. Gelin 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 gelin.
Geldim abi.
Bir yerden kule açıp rahatlatmamız lazım oyunu ona göre.
Onun için Lord'un gelmesi lazım.
tamam.
Oyna abi buna. Oo.
Gel gel gel. Hızlandır beni Eylül. Hızlandır, o CC'ye koşmak istiyorum.
Burada mı? Nerede bu?
Üstü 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 üstü. Eylül base atsın, tamam.
Keseriz bunu. Ultisi yok abi. Gireriz kule altı.
Gir. Çok güzel. Aldım onu dışarı kuleden. Altın alacağım. Kerim ittirsin minyonu. Kerim kuleyi açmaya bak sen kanka. Birazdan toplu gideceğiz zaten. Biraz orman dönüyorum uşaklar.
Tamam tamam.
Çok az. Arkadaşlar harika değil mi ya? Baksanıza. <laughs> Meleklerim iş başında. Şuraya arkaya ulti atayım.
Ben D'ne inerim.
Red'imi alayım. Red önemli. Ondan sonra dolanacağız. Kerim'i öldürdüler. Birazdan intikamını alacağız. Bir yere yükleneceğiz. Oradan koridor açalım ki rahatlayalım. Altta ne oluyor? Oo.
Lafiske orta oldu. Ama kule gitmez ya.
Oo. Toplu gidelim abi, toplu.
Bizi alt dedik abi. Bu PR ultisi yok. Bu arkada girersek. Gir abi.
Ultisi yok şeyinde. Onun da yok.
Hı.
Nice.
Çok güzel.
Kuleyi açık abi istiyorsun.
Kanka burayı açalım açalım aynen. Eylül doğunca direkt yanıma gel canım.
Kanka oraya halledin.
Minyonu tanklayacağım. Gel abi. Minyon tanklayacağım.
Şeye girin bence. Lord doğacak.
Gel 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 gel. Mide.
Uy.
Toplu şu üçlü ayrılmasın yeter.
Lord'a vurmuyorlar, güzel. Toplanın, Lord alacağız.
Tamam, benim ultim var, geleceğim direkt.
Geliyorum.
Abi mavim çıkıyor 5 saniye. Ölmeyin orada arkadaşlar. Maviyi alalım.
Eylül ablaya da aldı.
Sen kime dalıyorsun lan
Gel.
Ultim yok benim.
şapşik?
Bu da gitti. Yakaladım onu. Direkt Lord.
Gel kanka, gel gel.
Tam tam.
<clears throat>
Harikayız, harika.
Fena.
Çarpma 15 saniye var bu arada arkadaşlar ha. Verebiliriz orada.
Daire abi sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nerede ya? Oturur muyuz?
Daire üstü açık abi ya.
Tamam, ben şimdi hemen şeyi alayım. Agresif yapmayın, agresif. Ölmeyin, Lord'la birlikte iş yapacağız.
Evet. ADC'yi tutamadım kaç kere.
Mavimi alacağım. Red'imi pardon. Arkadaşlar harika değil mi? Bolca like istiyorum bu tarz videolara. Bolca. Devamı gelecek, merak etmeyin. Çok değişik hero'larla birlikte efsane çılgın şeyler yapacağız. Amacımız sizi eğlendirmek.
Çok güzel. Sendeyim.
Kanka Kerry.
Arkadaşlar
Öldü bu.
Geri burada.
Öldü öldü öldü. Güzel.
Diğerine de temiz slow verdim abi.
çok güzel.
Güzel.
Can veririm abi. Şunu çemberin içine gir.
Harika. Devam et. 3 saniye var ultime kanka. Devam edin. Hiç geri şey yapmayın.
Kule bende. Saldım kuleyi.
Saldın bana, saldın lan.
Sana mı kaldı? <laughs> Şu an bende.
Çok iyi. Bastır bastır bastır.
Ulti geliyor abi.
Gir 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 gir. Ölümsüzlüğü de açtı Kerim.
Hepsini tuttum. Hepsini tuttum. Harika. Vur lan. Buna da vur, buna da. Devam et, devam devam devam. <laughs> Abi çok iyi ya. Arkadaşlar harika bir gameplay daha çıkarttık. Elinize sağlık arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Mükemmeldi ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Elinize sağlık abi.
Bu videoya sizlerden bolca like bekliyorum arkadaşlar. Seri devam edecek. Çok farklı hero'larla birlikte yapacağız. Kanalımda çekilişler, farklı projeler olacak. O yüzden abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.